Kıymetli seyirciler, kıymetli kardeşlerim. Bildiğiniz gibi kırkayak diye bir küçük böcek var. Ayakları çok fazla. kırk tane değil ama e, pek çok ayağı olduğu için kırkayak tabiri kullanıyor. Acaba kırkayaklar sessiz bir mühendis mi? Neden mühendis bakalım? Ayaklarının hiçbirini birbirlerine çarpmadan ve düşmeden, ayakları birbirlerine dolanmadan uyumlu ayaklarını kullanıyor. <clears throat> Size biraz kırkayaktan bahsedelim. Kırkayaklar otuzdan dört yüze kadar değişen ayak sayıları var. Düzensiz arazilerde bile hiç takılmadan, devrilmeden yürüyebiliyorlar. Bu yürüyüş rastgele değil, son derece uyumlu, ritmik, verimli. Her bir ayak sırası diğerine çarpmadan ideal zamanlamayla hareket ediyor. Bunun arkasında çok ince nörolojik bir sistem var. Bu sistem dışarıdan bir komut gelmese bile kendi içinde ritmik hareketler üretebiliyor. Aynı prensip bugün dört ayaklı robotlara yürümeyi öğreten yapay zeka sisteminde de kullanılıyor. Bakın kırk ayaklardan yapay zekaya, robotlara bir geçiş var, bir ilham var. Kırk ayaklar uzun yapılarıyla dar alanlara girip yön değiştirebiliyor. Bu durum endoskopik tıbbi robotlar, boru hattı muayene robotları, jeolojik keşif araçları için hep model oluyor. Kırkayaklar her yüzeye uyum sağlayan mikro yapılarla donatılmış. Islak taşlardan dikey yüzeylere kadar birçok zeminde kırkayaklar kaymadan ilerleyebiliyor. İnsan ıslak bir yerde yürüdüğü zaman kayabilir. Başka hayvanlar da öyle. Dik yürüyemez, düşer. Ama bu kırkayaklar o dik zeminlere tırmanabiliyor. Bu özellik tutunabilen yapay deri, duvara tırmanan robotlar, hatta yer çekimsiz ortamda çalışacak robotik kollar içinde örnek teşkil ediyor. Hiçbir mühendislik eğitimi almamış bir kırkayak. Öyle kırkayak, kırkayak hangi mühendislik fakültesine gitti? Teknik üniversiteye mi gitti? Orta Doğu'da mı okudu? Böyle bir şey yok. Fakat bu böcek zemin türünü ayırt eder, yön değiştirir, gerektiğinde yavaşlar, gerektiğinde hızlanır. Üstelik bunu hiçbir dış kontrol olmadan başarır.
Bu olağanüstü kontrol sistemi hem şuursuz bir canlının içindeki yazılımı gösteriyor, hem de yazılımın, yazılımın sahibine yani Cenab-ı Hakk'a işaret ediyor. Kırkayak yürürken konuşmaz ama konuşmaktan çok daha fazlasını söyler. Her ayağıyla, her kıvrımıyla Cenab-ı Allah'ın kudretini ve hikmetini sergiliyor. Bu küçük böcek, bu küçük beden tesadüfün değil, sonsuz hikmet ve sınırsız kudret sahibinin eseridir. İşte marifetullah denen şey, yani Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek, kırkayağın içindeki düzeni fark edip onu yaratana hayran kalmaktır. Marifetullah budur. Kırkayak konuşmasa da adeta hücreleriyle, zerreleriyle bize haykırmaktadır ki ben sahibimi ve sahibini tanıtmak için yaratıldım. Ben size Cenab-ı Allah'ı tanıtıyorum diyor kırkayak. Burada son dönemin din alimlerinden Bediüzzaman Hazretlerinin Sözler kitabının otuzuncu sözünde üçüncü penceresinde şöyle bir ifadede kendini buluyor. Diyor ki bu Hazret, yeryüzünde dört yüz bin çeşitli türden ibaret olan bütün hayvanat ve nebatat envanın ordusu. dört yüz binden fazla türden meydana gelen bütün hayvanlar ve bitki türlerinin ordusu, gözlemliyoruz ki ayrı ayrı erzakları, ayrı ayrı şekilleri, biçimleri, ayrı ayrı silahları, ayrı ayrı elbiseleri, ayrı ayrı talimatları, terhisatları, yani bütün hayvan ve bitkilerin ölüm zamanları birbirlerinden farklıdır. Mükemmel ölçü ve intizamla, mükemmel bir ölçü içinde, mükemmel bir intizamla, hiçbir şey unutulmayarak, hiçbir şey şaşırmayarak, yani örneğimizde kırk ayakta olduğu gibi, hiçbirini şaşırmayarak görevlerinin bir surette idare ve terbiye ediliyor. Öyle bir mühürdür ki o, o terbiye, o idare, onun idaresi öyle bir damgadır ki hiçbir şüphe kabul etmez, güneş gibi parlak bir sikke-i vahidi ehattır. Yani bir plan, bir olan ve birliği her şeyde görünen, Allah'ı gösteren bir mühür.
Hadsiz bir kudret, sınırsız bir kudret, kuşatıcı bir ilim, yine sonsuz bir hikmet sahibinden başka kimin gücü, kimin haddi, kimin kudreti var ki o hadsiz derecede harika olan şu idareye karışabilsin? Çünkü birbiri içinde girift olan, karmaşık olan bu türleri, milletleri tamamını birden idare ve terbiye edemeyen, kırkayaktan kaplana, sivrisinekten arıya, karıncaya kadar hepsini terbiye edemeyen, hepsini bir plana, programa, hikmete doğru yöneltemeyen, onlardan birine bir şey karışsa her şey karışır. Halbuki Mülk suresinde şöyle ifade ediliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ferci'il besara hel tera min fütur. Haydi çevir gözünü bak. En küçük bir kusur görebilecek misin? Görüyor musun? Görebilir misin diyor Allah. İşte hiçbir karışıklık alameti yeryüzünde ve evrende görünmüyor. Demek ki hiçbir parmak oraya karışamıyor. Allah'a emanet olun.